Kardeş ülke Pakistan her daim yanımızda. Her daim Müslümanların hakkını, izzetini koruyor. Tıpkı Türkiye gibi. İyi gün dostu değil, kötü gün yoldaşı Pakistan. Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan, 22 Ekim'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasında Keşmir'deki durumu gündeme getirmişti. Bunun üzerine Pakistan Başbakanı Imran Khan, sosyal medya adresi üzerinden Başkan Erdoğan'a teşekkür etmişti. Imran Khan attığı bu tweette, Başkan Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitaben yaptığı konuşmada Keşmir halkının haklarını desteklemek için sesini bir kez daha yükselttiği için çok takdir ediyorum. Türkiye'nin sarsılmaz desteği Keşmirlilerin meşru kendi kaderini tayin için mücadelelerinde bir güç kaynağı olmaya devam ediyor ifadelerine yer verdi. Bu yakınlaşma sonrasında Fransa'nın Müslümanlara gösterdiği saygısızlık da yine İmran Han'ın Birleşmiş Milletler'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yapmış olduğu bir konuşmayı akıllara getirdi. Bu konuşmada Pakistan Cumhurbaşkanı Imran Khan, sadece bir İslam var ve takip ettiğimiz İslam budur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber kalbimizdedir. O hakarete uğradığında bizi incitir ifadelerini kullanmıştı. Akıllara tekrar gelen Han'ın duygulu o konuşmasına geçmeden önce kanalımıza destek olmak ve videolarımızdan anında haberdar olmak için abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı ve videoyu daha çok kişi görmesi için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İşte İmran Han'ın o anlamlı konuşması.
So, it is important to understand this. The Prophet lives in our hearts. When he's ridiculed, when he's insulted, it hurts. As we human know, we human beings understand one thing: the pain of the heart is far, far, far more hurtful than physical pain. And that's why the Muslims react. And I always thought that if I ever had the stage, I would try and explain this to the world community, especially to the Western community, because having lived in the Western community, people didn't understand this. When I first went as a teenager to England, there was a comedy film on Jesus Christ. It's unthinkable in Muslim societies. So we need to explain that, look, in a human community, we must be sensitive to what causes pain to other human beings. We have In the Western society, and quite rightly, the Holocaust is treated with sensitivity because it gives the Jewish community pain. That's all we ask, that when do not use freedom of speech to cause us pain by insulting our holy prophet. That's all we want.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı ve videoyu daha çok kişi görmesi için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, esen kalın.